Merhaba dostlar. Allah-u Teala'nın selamı üzerinize olsun. <clears throat> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Eşşa'banu şehri dediği, mübarek Şaban-ı Şerif ayı benim ayımdır dediği Şaban ayının işte son günlerine doğru gidiyoruz. Şaban-ı Şerif'in son üç gününe dikkat etmemiz lazım kardeşlerim. Şaban-ı Şerif Ramazan ayının müjdesidir diye size Şaban ayı ile alakalı yaptığım diğer çalışmalarımızda bahsetmiştim. Özellikle Berat gecesinden sonra, yani Şaban-ı Şerif'in on beşinden sonra artık Berat kandili bir yerde bize ey Müslümanlar hazır mısınız? on bir ayın sultanı Ramazan kapıda demek istiyordu. Elhamdülillah. İşte o yolunu gözlediğimiz on bir ayın sultanı mübarek rahmet ayı, mağfiret ayı, merhamet ayı, oruç ayı, fakirleri en çok düşündüğümüz ay, hayırlar, sadakalar verdiğimiz ay, fitreler verdiğimiz ay, Müslümanların zekatlarını en çok verdikleri ay. İşte on bir ayın sultanı Ramazan kapımızda. Ramazan-ı Şerif'i karşılamaya hazırlanırken merhaba ey şehri Ramazan merhaba diye kasidelerin okunmaya başladığı Şaban-ı Şerif'in son demlerindeyiz kardeşlerim. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyurmuşlardı ki Şaban ayının diğer aylara üstünlüğü Peygamberimiz aleyhisselamın diğer peygamberlere üstünlüğü gibidir. Ya baksana ne kadar muazzam, ne kadar veciz bir ifade. Tabirin ve tasvirin ihtişamına bakar mısınız? Şaban-ı Şerif'in diğer aylara üstünlüğü Hazreti Peygamber aleyhisselamın diğer peygamberlere üstünlüğü gibidir. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet etti. Allah Resulü şöyle buyuruyor. Recep ayının diğer aylar üzerine fazileti, Kur'an-ı Kerim'in diğer kitaplar üzerine fazileti gibidir. Şaban ayının diğer aylara üstünlüğü benim diğer peygamberlere fazlım gibidir, üstünlüğüm gibidir. Ramazan'ın diğer aylara fazileti Allah Teala'nın yarattığı varlıklar üzerine fazlı, fazileti gibidir diye Allah'ın Nebisi aleyhissalatu vesselam ifade buyurmuşlardır. Kulların amelleri Şaban ayında Rabbi Teala'ya arz edilir.
Şaban ayı Recep ayı ile Ramazan arasındaki bir aydır. Fakat insanların birçoğu onun faziletinden gafildir diyor diye Peygamberimiz. Halbuki onda kulların amelleri Rabbul Alemine yükselir. Ben de oruçlu olduğum halde amelimin Allah'a yükselmesini severim buyurmuştu. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Şaban-ı Şerif ayında diğer aylardan daha çok ibadette bulunurlardı. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam diğer aylara göre bu ayda daha çok ibadet ve taatte bulunur ve Şaban benim ayımdır derdi. Şaban günahları temizleyendir buyururdu. Bu şekilde de Şaban-ı Şerif'in kadrini yükseltirdi. Şaban ayında yapılan her amel, her ibadet üç yüz kattan fazla sevap vardı kardeşler. Son demlerdeyiz, belki değerlendirmek istersin diye söylüyorum. Demiştim ya, şu mübarek ayda sen minicik bir amel işlersin, Allah Celle Celaluhu sana onun karşılığında kocaman sevap verir. Minicik amel karşılığında kocaman sevap. Allahu Ekber! İlahi feyiz ve bereketin yeryüzünü şenlendirdiği bu mübarek ay, müminler için en karlı, en kazançlı fırsatlardan biriydi. Ya. Çünkü Şaban-ı Şerif'in değer ve kıymetini artıran en önemli tarafı, diğer aylara göre Ramazan hariç yapılan her amelin ve ibadetin sevabının üç yüz kattan fazla oluşu. Diğer vakitlerde kılınan bir rekat namazın sevabı onsa, Şaban ayında üç yüzden fazla. Kaynaklarda o şekilde ifade ediliyor. Ya okunan her bir Kur'an harfi için üç yüz cennet meyvesi var Şaban-ı Şerif'te. En başından beri okuduğumuz Yasinler, Tebarekeler, Hatmi Kur'anlar, ya Allah Celle Celaluhu makbul eylesin. Her bir harfine üç yüz cennet meyvesi var diyor. Şaban ayı hayır ve bereketlerin indiği aydır. Şaban öyle bir aydı ki kardeşlerim, onda hayırlar açılır, bereketler iner, hatalar terk olunur, günahlar örtülür. Şaban ayı günahları temizleyen aydır buyurmuştu sevgilimiz, peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Şaban benim ayımdı. Peygamberimiz böyle buyurmuştu.
İşte Şaban-ı Şerif'in kardeşlerim son üç gününü iyi değerlendirelim. Gönül dünyamızı Ramazan-ı Şerif'i karşılamaya hazırlayalım. Her kim Şaban ayına değer verir, onda Allah-u Teala'dan sakınırsa, taatiyle amel eder ve nefsini günahlardan tutarsa Allah onu bağışlar ve o sene gerçekleşecek tüm belalardan, tüm hastalıklardan emin kılar buyurdu. İşte son demler, iyi değerlendirin diye anlatıyorum can kardeşlerim. Sizi sevdiğim için anlatıyorum güzel dostlarım. Allah Celle Celaluhu her amelinizi, her ibadetinizi, her duanızı makbul eylesin inşallah. Şaban ayına değer verenin kıyamet günü yardımcısı Resulullah'tır aleyhissalatü vesselam. Yani şimdi bir insan Şaban-ı Şerif gidiyor diye üzülüyor, Peygamberimizin ayı. Ama öte yandan da Kur'an ayı, Şehri Ramazan kapıda. O da insana işte o üzüntünün yerini sevinç dolduruyor, anlıyor musun? Elhamdülillah. Değerli kardeşler, tabi Şaban ayında oruç tutmanın yasak olduğu günler de var. Şaban-ı Şerif'in on beşinden sonra Ramazan-ı Şerif'i karşılamak için oruç tutmanın yasaklanması, ancak Şaban'ı bütünüyle oruçlu geçirenlerin veya pazartesi, perşembe günleri gibi böyle belli günlerde oruç tutmayı adet edinmiş olan kimselerin tutabileceğiyle alakalı hadisi şerif var tabi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sizden biriniz bir iki gün öncesinden oruç tutarak Ramazan'ı karşılamaya kalkmasın. Ancak belli günlerde oruç tutmayı adet edinmiş olanlar zaten tutuyor idi pazartesi, perşembeleri mesela. Onlara diyor Peygamberimiz ancak onlar tutsun. Sahih-i Buhari'de, Sahih-i Müslim'de, Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Nesai'de, İbn-i Mace'de. Kardeşlerim, Kütüb-ü Sitte'nin tamamında yer bulmuş bir hadis-i şerif. Anladınız mı? Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu Şaban ayının şu son günlerinde güzel bir şekilde Peygamber Efendimiz'e salavat-ı şerifeler getirerek inşallah gönül dünyamızı manen Ramazan ayına hazırlayarak inşallah ihya etmeyi, Ramazan ayında da makbul ibadetler yapıp inşallah bayram sabahına tertemiz arınmayı Rabbim cümlenize nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.